İstavrit çaparisi nasıl yapılır? İki adet istavrit çaparisi yaptım. Nasıl yapılır? Onu anlatacağım. 7 bu tarafta, 7 de diğer tarafta. 14 adet iğneli. Benim oltamın boyu 4,20 olduğu için 14'lü yaptım. Diğeri de karışık. 12 numara iğne, 11 numara iğne, 10 numara iğne ve renkli olarak yaptım. Bir tane karışım olsun istedim. Bir tane de yeşil yaptım. Bir de beyaz yapacağım. 0,24 beden misinamızla bir kurşun düğümü yapmamız lazım. Ben ince olduğu için çift kat yapıyorum. İkiye katlayıp düğüm atıyorum. Bir de kurşunumuzu takalım. Çapari yaparken gergin olmasını sağlayacak.
Şimdi belenimizi ayarladık. Oltanın diğer ucuna kurşun düğümü attım ve klips taktım. Diğer ucuna da bir kurşun düğümü ve şöyle 75 gramlık misinanın gergin kalması için 75 gramlık kurşun taktım. Renkli bir çapari yapacağım. Köstekler koyu yeşil, açık yeşil, damla sim, gece için sim, diğer beyaz sim. Hepsinden kullanmayı düşünüyorum. Şöyle başlangıç için beyazdan başlayayım diyorum. Evet. Bunun şeyi de uzunmuş. Bu beyazın. Alttan aldık. İşaret parmağımızla tutuyoruz. Ben şöyle biraz kısaltacağım. Benim kamışın uzunluğu 4.20. 15'li yapmayı düşünüyorum. Ama tabii ne kadar olursa olsun. Hani 13'lü 14'lü de olabilir. Saymadan takacağım. 3 kere bu tarafa düğüm atıyoruz. Sonra 1, 2, 3 kez de bu tarafa. Şu an bu tutucu bir düğüm. Şöyle kaydırıyorum. En son ayarlayıp tamamen sabitleyeceğim düğümlerle. Şimdi bir tane koyu yeşil damla sim aldım. Sırayla gidiyoruz. Umarım misinalar görünüyordur. Çok ince. İnşallah görünüyordur. Bu en hızlı çapari bağlama yöntemi olarak biliniyor. Gerçekten de öyle. Ve farklı şekillerde de bağlanıyor. Ama bu daha iyi geldi bana da. Eskiden farklı bir yöntemle bağlıyordum ben de. Daha sonra değiştirdim. Bu yöntemle bağlıyorum. Tavsiye de ederim. Nasıl bağlandığını da hep birlikte göreceğiz. Öncelikle 15 tanemizi takalım. Evet. Bir de şundan takalım. Açık yeşil. Açık yeşil ile koyu yeşil arasında da pek bir fark yok. Alttan geçiriyoruz. Uzunluğumuzu ayarlıyoruz. Uzunluğunu ayarlıyoruz. Bu iyi mesela. 1, 2, evet, 3 kez bu tarafa. 1, 2, 3 kez de bu taraftan. Bu tutucu düğüm. Daha sonra sabitlemek için tekrar düğümler atacağız. Böyle yaptık. Ve devam ediyoruz. Ve simsiz olanı takalım. Mesafesi 1, 2, 1, 2, 3. Çektik. Tamamdır. Evet, burası aşağısı oldu. Devam ediyoruz. Biraz aşağı biraz aşağı kaydırdık. Evet, bunu da biraz aşağı kaydırdık. Tamamdır. Şimdi kösteklerin aralarını ayarladım. Şu an seri bir şekilde düğümleme yapabilirim. Başlayalım. En son kaldığımız yerden. En son burayı düğümlemiştik. Burayı da düğümlemişiz. Yani burada kalmışız. Evet. <clears throat> Devam ediyoruz aynı şekilde. 1, 2. Ama mutlaka gergin atın.
Çaparimiz tamamdır. Sayalım tekrardan. Tekrardan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, benim kamışım 4 metre 20 santimlik kamış. 14'lü çapari yaptım. Benim için ideal. Genelde 14'lü, 13'lü öyle kullanıyorum. Evet, işlem bu kadar. Sadece son olarak fazlalıkları ister dişinizle, ister makasla bunu da kesebilirsiniz. Yani kesmeniz gerekiyor. Olay bu kadar. Şimdi geldik toplamasına. Evet arkadaşlar, çaparimizi sardık. Burada 10 numara, 11 numara ve 12 numara iğneden oluşan kösteklerle karışık bir çapari yaptım. Karışık çaparim yoktu. Bunu böyle yaptım. Evet, bedeni 0,24 olarak kullandım. 75 gram için uzağa atmak için yeterli. Ama 100 ve üstü için kopma riski var uzağa atarken. Belki benim misinanın çok iyi olmamasından da kaynaklı olabilir. Nippon'unkini kullanıyorum gerçi. Evet, olay bu. Umarım beğenmişsinizdir ve işinizi görür. Yardımcı olabilmişimdir. Evet, bu kadar. Evet, bu ana bedenimiz diyelim. Bu misinada kösteğimizin olduğu, yani kösteğimiz iğnenin olduğu misina. Şimdi nasıl bağlayacağız onu göstereceğim. Evet, köstek misinasını alttan işaret parmağımızla tutuyoruz. Daha sonra 3 kere düğüm atıyoruz. Halka yapıp alttan geçiriyoruz. Şu 1, 2, 3.
Misine kalın olduğu için. Evet. 3 kere yaptıktan sonra 3 kere de diğer taraf. 3 kere de diğer taraftan yapıyoruz. 1 2 3. Bu artık tutucu düğüm. Sağa sola aşağı yukarı kayabilir. Tutucu düğümden sonra sabitlemek için yine aynı şekilde 1 2 2 kere sağdan, 2 kere, 2 kere de sol taraftan 1 2 halkadan geçiriyoruz ve gergin yapıyoruz. Bu şekilde. Kalın misin olduğu için aşağı yukarı kaymaz ama ince misinada biraz daha fazla yapmak gerekiyor. Kullandığınız misinaya göre düğüm atabilirsiniz. Ben mesela 0.26 kullanmıştım. 0.24 kullanmıştım. 0.24'te bundan biraz daha fazla düğüm atmıştım. Bir yukarıdan ve bir aşağıdan yapabilirsiniz. Eğer gergin yapınız. Eğer yine de kayıyor diyorsanız bir iki düğüm daha atabilirsiniz. Kaymayacaktır. Ve daha sonrasında bunu dibinden kesebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz fazlalığını.